Bu ailenin reisi bundan sonra benim. Ben ne dersem o olacak bu evde. Seninle başlayalım azize. ailenin reisi kalacak diyor. Geç azize. Kimse bu evde zorla kalmayacak. Kalıyorum. Ver çantaları. Hadi. peşindesin bulacağım. Aranıza nasıl bir pazarlık döndü bilmiyorum. Ama belli ki yakında tekrardan görüşeceğiz. Bu tat kavgası kansız bitmez. Ararım ben seni komiser. Balkan kimseye eziyet etmeyecek. İzin vermeyeceksin buna. Polise komiser Mehmet'in katilinin kendisi olmadığını açıklayacaktı. Boğazımıza kadar çamurun içindeyiz. Çırpındıkça da batıyoruz. Bana bak sen sakin dur. Ben çözeceğim daha ölmedim. Siz abille kabile olmayacaksınız. <laughs> Onu 18 sene önce düşünecektim baba. Seni kimse gönderemez. Bu evde bana ait olana kimse dokunamaz. Merak etme. Ne oldu? Zaten burayı gösterdim ben. Burada olmaz, bir yerimiz olsun, bize evlen Atak mı geldi?

Zor günler yaşıyorsun Azize. Seni biraz motive etmemiz lazım. Yiğit nasıl? İyi. <laughs> Göstersenize bana. Şş, acele etme. Şimdi sırası değil. Meraklanma her şey yolunda. Ne zaman görebileceğim? Yakında. Herkes ne yapması gerektiğini biliyor. Ben kardeşimi görmek istiyorum artık. Çok özledim. Lütfen beni buradan çıkar. Seni hatırladım. Sen benden kaçıyordun. Sen benden kaçıyordun. Neden benden kaçıyordun? Bir şey yaptın bana. Hayır. Ne? Hayır, hayır ne? Ne hayır? Cevap ver! Cevap ver! Orada oldu. İkimizden başkası yoktu. İtiraf et kurtul. İtiraf et. Yoksa senin için zor olacak. İtiraf et. Biz oradayken biri geldi. Ben utandım, kaçıyordum. Kim? Kim? Balkan, ne yapıyorsun? Cevap ver. Cevap ver. Kim o? Kim? Kim söyledi? Kim gördü? Sen mi yaptın? Bırak Bunu söyle. söyle. Ne yapıyorsun? Kapatın. Yaman. Hazi evin dışına çıkar. Bırak. Çekil diyorum sana. Yaman. Çekil kimin? Ay nereye götürüyorsun? Ay bırak Yaman bırak, bırak, bırak kızı. Yaman diyorum sana. Abi, iyi misin? B Abi. Bırak. Abi. Lan bırak. bırak. Abi. Bırak. benim, ben, ben kardeşim. Benim kardeşim falan yok. Benim için var. <laughs> Babam gibi mi olmak istiyorsun? Ha? Benim kardeşim. Küçükken yan odada şarkılar söyledin. Beş kişinin tarafına dalıp da kavgada kurtardın kardeşin... Kuzuların peşinde dağ bayır, Ha? Hatırlıyor musun? Dağ bayır. Sabaha kadar yan yana koşmuştuk. Abi. Seni biz bu hale getirdik. Biz iyileştireceğiz. Ben ben iyileştireceğim. Ben iyileştireceğim seni. Çocuklarına dön ne olur. Kızın babasına sarılmak istiyor pikniğe gitmek istiyor onunla. Çocuklar. Abi. Kimseye zarar verme. Gözüm arkada kalmasın. Ben çözeceğim her şeyi. Söz veriyorum sana. Her şeyi ben çözeceğim. Ben İskender Aplan değilim. Çocuklarıma zarar vermem. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.